Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 18 Eylül'de doğanların özellikleri. 18 Eylül'de doğanlar, Başak Burcu'nun analitik, pratik ve çalışkan doğasını taşırken, numerolojik olarak 18 sayısının getirdiği güçlü sezgiler, liderlik yeteneği ve derin ruhsal farkındalık enerjisini de içlerinde barındırırlar. 18 sayısı, evrensel bilinç, fedakarlık, ruhsal gelişim ve hizmet etme isteği ile ilişkilidir. Bu nedenle 18 Eylül doğumluları sadece mantıklı ve pratik değil, aynı zamanda büyük bir içsel bilgelik ve insanlığa katkı sağlama arzusuyla hareket eden bireylerdir. Bu bireyler, yaşamlarında hem bireysel başarıya hem de kolektif faydaya odaklanırlar. Bir yandan işlerini büyük bir titizlikle yaparken, diğer yandan başkalarına rehberlik etme ve yardımcı olma güdüsü taşırlar. Sadece kendileri için değil, çevreleri için de büyük başarılar yaratmak isterler. Ancak bazen kendilerini fazla sorumluluk altında hissedebilir ve duygusal olarak yorulabilirler. 18 Eylül doğumlularının en büyük motivasyonu, başkalarına fayda sağlamak ve anlamlı bir miras bırakmaktır. Onlar sadece bireysel çıkarlar için çalışmaz, büyük resmi görür ve insanlığa katkı sunabilecekleri alanlara yönelirler. Eğer bu içsel bilgeliği doğru şekilde kullanabilirlerse, hayatlarında büyük fark yaratabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. 18 Eylül'de doğanlar, dışarıdan oldukça güçlü, kararlı ve disiplinli bireyler olarak algılanabilirler. Ancak iç dünyalarında büyük bir duyarlılık ve sezgisellik taşırlar. İnsanların hislerini kolayca anlayabilir ve çevrelerindeki enerjileri sezgisel olarak algılayabilirler. Duygusal olarak oldukça derin bağlar kurmak isterler. Onlar için ilişkiler sadece romantizm veya eğlence değil, aynı zamanda ruhsal ve zihinsel olarak gelişim sağlayan bir süreçtir. Partnerlerinden sadece sevgi ve ilgi değil, aynı zamanda güçlü bir ruhsal bağ ve ortak bir vizyon beklerler. Eğer bir ilişkide yüzeysel duygular veya anlamsız çekişmeler hissederlerse, hızla uzaklaşabilirler. Ancak bazen fazla fedakar olabilir ve sevdikleri için kendi ihtiyaçlarını geri plana atabilirler. Onlar için sevgi, karşılıklı bir paylaşım ve fedakarlık anlamına gelir. Ancak, ilişkilerinde kendi sınırlarını korumayı öğrenmeleri önemlidir. Eğer başkalarının mutluluğunu kendi mutluluklarının önüne koyarlarsa, zamanla kendilerini tükenmiş hissedebilirler. Sevdiklerine karşı son derece koruyucu ve destekleyicidirler. Ancak bazen fazla yönlendirici olabilir ve karşı tarafı değiştirmeye veya geliştirmeye çalışabilirler.
İnsanları oldukları gibi kabul etmeyi öğrenmek, onların ilişkilerinde daha fazla huzur bulmalarına yardımcı olacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. 18 Eylül doğumluları, analitik düşünme yetenekleri ile güçlü sezgilerini birleştirebilen bireylerdir. Olayları hem mantıksal hem de sezgisel olarak değerlendirebilir ve büyük resmi görebilirler. Başak Burcu'nun getirdiği analiz yeteneği, 18 sayısının ruhsal farkındalığı ile birleştiğinde, bu bireyler oldukça derin bir bakış açısına sahip olurlar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın derin anlamlarını sorgulayan ve yüksek bilinç düzeyine ulaşmaya çalışan bireylerdir. Sezgileri son derece kuvvetlidir ve çoğu zaman olayların nasıl gelişeceğini önceden hissedebilirler. Meditasyon, felsefe, psikoloji, astroloji veya spiritüel öğretiler gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak, bazen bu konulara fazla dalarak gerçek dünyadan kopma riski taşıyabilirler. Eğer sezgileriyle mantıklarını dengeli bir şekilde kullanabilirlerse, büyük içsel farkındalık geliştirebilirler. Bu bireyler için en büyük ruhsal derslerden biri, aşırı fedakarlık yapmamaktır. Başkalarına yardımcı olmak ve rehberlik etmek onlar için doğal bir eğilim olsa da, kendi ruhsal ve duygusal dengelerini de korumaları gerekir. Eğer kendilerini ihmal ederlerse, zamanla tükenmiş hissedebilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Aşırı fedakarlık, sevdiklerini mutlu etmek için kendi mutluluklarını feda edebilirler. Ancak, dengeli bir paylaşım içinde olmaları daha sağlıklı olacaktır. Duygusal yorgunluk, başkalarının dertlerine fazlasıyla dahil olabilir ve kendilerini tükenmiş hissedebilirler. Kendilerine de zaman ayırmayı öğrenmelidirler. Aşırı sorumluluk alma, insanların problemlerini çözme eğiliminde olabilirler. Ancak, herkesin kendi hayatından sorumlu olduğunu kabul etmeleri gerekir. İnsanları değiştirme çabası, sevdiklerini geliştirmek ve yönlendirmek isterken, bazen baskıcı veya fazla eleştirel olabilirler. Daha fazla kabul edici olmayı öğrenmelidirler. Güçlü yönleri. Güçlü sezgiler ve içgörü, insanları ve olayları derinlemesine analiz edebilir ve sezgisel olarak doğru kararlar alabilirler. Analitik ve mantıklı düşünme yeteneği, problemleri hızlıca çözebilir ve karmaşık durumları yönetebilirler. Fedakar ve yardımsever, insanlara rehberlik etmeyi ve onların gelişimine katkıda bulunmayı severler. Liderlik ve yönetim yeteneği, büyük projeleri yönetme ve insanları yönlendirme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptirler. Öneriler. Kendi ihtiyaçlarını unutmamalıdırlar. Sürekli başkalarına yardımcı olmak yerine, kendi ruhsal ve duygusal dengelerini de korumaları gerekir.
Duygusal yüklerden kurtulmalıdırlar. İnsanların sıkıntılarını kendi üzerlerine almak yerine, destekleyici olmayı ancak sınır koymayı öğrenmelidirler. Gerçekçi beklentiler geliştirmelidirler. İnsanları ve olayları olduğu gibi kabul etmek, onların daha huzurlu olmasını sağlayacaktır. Başkalarına yardım ederken kendilerini ihmal etmemelidirler. Başkalarına rehberlik etmeyi severler, ancak kendi mutluluklarını da göz ardı etmemelidirler. Sembolizm ve elementler. Element, toprak, başak etkisi. Gezegen, Merkür Mars, zeka, analiz, liderlik ve enerji. Numeroloji, 18-1-8-9, bilgelik, fedakarlık, ruhsal farkındalık. Taşları, ametist, ruhsal farkındalık, lapis lazuli, bilgelik ve sezgi, pembe kuvars, sevgi ve duygusal denge. Ruhsal hayvanları, baykuş, bilgelik ve sezgi, kurt, liderlik ve sadakat. 18 Eylül'de doğanlar, hem pratik hem de sezgisel zekalarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer kendilerini fazla fedakarlıktan uzak tutup kendi ruhsal dengelerine de önem verirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha mutlu olabilirler. Sezgilerini ve mantıklarını dengeli bir şekilde kullanarak, hem kendi yaşamlarına hem de çevrelerindekilere büyük katkılar sunabilirler.